Merhabalar, Ayşe'nin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir, kolay bir gülün yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir tane büyük iğneye ihtiyacımız var. Bir tane de kulak çöpüne ihtiyacımız var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Şöyle iki kat ipimi yaptım. Şimdi bunu iğneme takıyorum. İki kat olarak taktım. Bunun şu alt kısmını kesiyoruz. Kestim. Bu üst kısmını çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipimi getiriyorum. Bu iğne burada duruyor. İki kat olan ipimi şöyle bıraktım. Şöyle elimle tuttum. Bu ipimi getiriyorum. Şöyle yapıp buradan getiriyorum. Buraya elli tane böyle halkalar atacağız.
Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Buraya elli tane böyle halka yaptık iki taraftan. Şimdi ipimi alıyorum. İğnemi getiriyorum. Şöyle şu arasında açıyoruz. Şuradan geçiriyorum. Bu kulak çöpündekileri kulak çöpünden çıkarıp iğneye aktarıyoruz. Şimdi sadece iğnemiz kaldı. Bunları şöyle gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Biraz daha sıkıştırıyorum. Biraz daha çekiştirdim. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi iğnemi çıkardım. Buraya düğüm atıyoruz. Düğüm attıktan sonra buradaki kalan iplerimizi kesiyorum. Şimdi bunlardan altı tane yapacağız arkadaşlar. iki, dört, altı taneyi ben yaptım. Tekrar iğnemize ip takıyoruz. Şöyle şuralardan geçiriyorum. İpimi taktım. Birazcık mesafe bırakıyorum. Burayla düğüm atacağız. Tekrar hemen sıradakini alıyorum. Şöyle ikinciyi taktım. Şimdi üçüncüyü takıyorum.
Hepsini dizdik. Bunları düğüm atıyorum. Şöyle incimi geçirdim. Şuradan aşağı iniyorum. Şimdi arkasını döndürüyorum. Birkaç kere geçiyorum.
Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.